Sümeyra binti Kays radıyallahu anha, sen sağ olduktan sonra Medine'nin gözü kulağı Uhud'daydı. Zira Uhud'da cesaret ve sadakatle sınanan erler, arkalarında onları özlemle bekleyen ailelerine zafer ve şehadet müjdesini getirmenin zorlu mücadelesindeydi. Kalanlar gidenlerin ardından metanetle beklemek ve sabırla dua etmekten başka bir şey yapamamanın çaresizliği içindeydi. Dinaroğullarından Sümeyra binti Kays radıyallahu anha da diğer hanelerin kadınları gibi payına beklemek düşenlerdendi. Sevgili babası, kardeşi, evinin direği, eşi ve canından iki can yavrularını, yani evinin tüm erkeklerini Uhud'a göndermişti. Bu büyük bir imtihandı. Başlarına ne gelecekti? Sağ salim dönebilecekler miydi? Izdıraba dönüşen bu bekleyiş ne zaman dinecekti? Sümeyra Hatun dışarıdan gelen sesleri işitince evinden fırlayıp herkes gibi yollara düştü. Sevdiklerinin ne durumda olduğunu öğrenmeye çalışıyordu. Meraklı ve telaşlı bekleyiş. Savaşı kaybettik, haberi ve Resulullah öldürülmüş dedikodularıyla yerini hüzne ve büyük bir acıya bıraktı. Sümeyra Hatun canından daha değerli olan akrabalarını unutmuş, ya doğruysa, ya gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şey olmuşsa diye heyecan ve korkuyla Uhud'a doğru koşmaya başlamıştı. Uhud'dan dönenler telaşla gelen Sümeyra Hatun'u tanımışlar. Ona acı haberi nasıl vereceklerini düşünüyorlardı. Uhud'da olanları görmesini istemiyorlardı. Ona engel olmak istediler. En sonunda içlerinden biri üzüntüyle, "Ey Sümeyra, onlar şehit oldular. Hepsi Allah yolunda şehit oldular," dedi.
Sümeyra Hatun ne onu teskin etmeye çalışan ashabın sözlerini duyuyor ne de şehit akrabalarını düşünüyordu. O canlarından vazgeçtiği bu yolda Resulullah'a bir şey olması endişesiyle peki Resulallah, Resulallah nasıl diye telaşla onu arıyordu. O anda sadece onun iyi olduğunu bilmek en büyük tesellisi olacaktı. Ashabtan birisi ona Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin iyi olduğunu söyledi. Allah'a hamdolsun, o senin istediğin gibi iyidir. Sümeyra Hatun için bu söz yeterli değildi. Resulü görmek istiyordu. Ne olur, ne olur bana onu gösterin diye adeta yalvarıyordu. En sonunda Resulullah'ın sağ olduğunu gören gözleri kalbini teskin edebildi. Gözlerinden akan yaşlar sevinç gözyaşlarına dönüştü. Sevgili Peygamberimizin yanına gelerek gönlündeki derin muhabbet ve hasreti dile getirdi. Sen sağ olduktan sonra hiçbir musibetin önemi yoktur. Sen ey Resul sağ olduktan sonra hiçbir musibetin önemi yoktur. Babasını, kardeşini, eşini ve yavrularını şehit verdikten sonra sen yaşıyorsun ya, artık hiçbir musibetin önemi yok diyebilmek sevginin ve fedakarlığın zirvesidir. Hazreti Sümeyra'yı bu zirveye ulaştıran, hakiki sevginin tadına eriştiren Allah ve Resulüne olan tereddütsüz imanıdır. Böyle bir imandan nasibimiz olması dileğiyle.